Bismillah. Kardeşlerim, sevgili dostlarım, Ramazan bayramında kılınacak namazlar. Bir kere bayram namazında, Ramazan bayramında bayram namazı var. Bayram namazla başlıyor zaten, değil mi? Sabah namazını kılıyoruz. Ondan sonra sabah namazını mümkün mertebe camide kılıyor zaten birçoğu. Ha, gidemeyen, kalkamayan evde kalkar kalkmaz hemen namazını kılar. Abdestini alır. He? Dişlerini fırçalar güzel, bayramlıklarını giyer, şöyle güzel kokular sürer. Çocukları da uyandırırsın. Onları sabah namazını da kılsınlar mutlaka. Ondan sonra onları da bayramlıklarını giydirirsin, tutarsın elinden. Tekbirlerle Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bu sabah uyandınız bayram sabahına. Kardeşlerim, artık inşallah ümidimiz ne biliyor musun? Annemizden doğduğumuz gün gibi olduk elhamdülillah. Allah-u Teala vaadi var. Peygamber Efendimiz müjde verdi çünkü. 3 ayları değerlendirdik, Ramazan'ı değerlendirdik, Arefe'yi değerlendirdik elhamdülillah. Yeni bir sayfa aldın, çocuklara geldin namaza, camidesin, Allahu Ekber. Bayram namazı kılacağız. Nasıl kılınıyor bayram namazı? Anlatacağım, dinle. Kur'an-ı Kerim'de kardeşler Ramazan bayramı ile ilgili ayet şöyle. O sayılı günler insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın kendisinde indirildiği Ramazan ayıdır. Öyleyse içinizden kim bu aya ulaşırsa <clears throat> onu oruçla geçirsin. Kim de hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutsun. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Bu da sayıyı tamamlamanız, hidayete ulaştırmasına karşılık Allah'ı yüceltmeniz, tekbirler getirmeniz, şükretmeniz içindir. Kardeşler, Kur'an-ı Kerim'deki ilgili ayetlerden bayram namazının cemaatle kılınması gerektiği anlaşılmaktadır. Dolayısıyla cemaatle olmak kaydıyla camilerde, tabi camilere gidemedik, evlerde bazılarımız kıldık değil mi geçen sene? Ya inşallah bayram namazı kılınır. Peki bayram namazı kaç rekattır? Bayram namazı kardeşlerim nasıl kılınır? Bayram namazına nasıl niyet edilir? Kardeşler, bayram namazı 2 rekattır.
İki rekat. Bak bunu iyi dinleyin. Ondan sonra bayram namazında hoca Allahu Ekber diyor. Biz elimizi kaldırıyoruz. Küt diye rüküye gidiyorsun orada. He, askıda kalma sonra orada. <laughs> Biliyorsun onu. He, ablamlar bilmez, bayanlar, erkekler biz biliyoruz. Ayaktasın. Allahu Ekber diyor. Elini kaldırıyorsun. Yanındaki küt rüküye gidiyor. Lan ne yapıyorsun? Kalk bana. <laughs> Allah'ım salli ya. İki rekattır bayram namazı kardeşler. Şöyle niyet ederiz. Niyet ettim ya Rabbi Allah rızası için vacip olan fitr bayram namazını kılmaya. Uydum imama. Niyet ettim Allah rızası için vacip olan fıtır bayram namazını kılmaya. Uydum hazır olan imama deriz, niyet ederiz. İmamla beraber iftitah tekbiri alırız. Ellerimizi kaldırırız. Ondan sonra Allahu Ekber. İmam sesli söyledi. Biz de içimizden Allahu Ekber dedik. Ellerimizi bağladık göbek altından. Cemaat de aynısını yapıyor. Allahu Ekber. Elleri bağladık. Subhaneke duasını okuyoruz değil mi? Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Sübhaneke okuduktan sonra Fatiha'ya geçmeden, daha Fatiha'ya gelmeden eller bağlı. Sübhaneke okudun. İmam tekbir alıyor 3 defa. Elleri yana bırakır. Böyle 3 defa. Sesli bak şimdi. Sübhaneke okudun ya. Allahu Ekber. Aşağı. Allahu Ekber. Üçüncüde Allahu Ekber. Göbek altından bağladık. Anladın? Burada hemen küt diye rüküye gitmeyin ha. <laughs> Ondan sonra elleri bağladık kardeşler. Sonra imam artık orada Fatiha'yı okuyor, Zammi Sure okuyor. Cemaat ne yapıyor? Dinliyor. Sonra rükûmuzu yapıyoruz. Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim. Semiallahu limen hamide. Secdelerimiz Allahu Ekber. Normal namazdaki gibi aynı. Ondan sonra ikinci secde. Sonra kardeşler ikinci rekata kalktık. Allahu Ekber. Ellerimizi bağladık. İkinci rekattayız. İmam Fatiha'yı okuyor. Zamm-ı Sure'yi okuyor. Tamam mı? Ayaktayız. Ondan sonra Fatiha ve Zamm-ı Sure bittikten sonra imam ne yapıyor? Elini aşağı salıp Allahu Ekber. 3 tane tekbir var. Dikkat et. Burada çok kaçan oluyor rükûya. Ona dikkat edin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Üçüncüyü aldı. Dördüncüde Allahu Ekber rükûya. Anladın?
Ondan sonra rükû, secde yapıyorsun ve oturuyorsun kardeşler. Ettehiyyatü desin. Ettehiyyatü. Allahümme salli. Allahümme barik. Rabbena, Rabbena firli okuyorsun. Ondan sonra selam veriyorsun. Tekbirler falan. İmam Efendi hutbeye çıkıyor. Bayram hutbesini irad ediyor. Hutbe okuyor. Biz de cemaat o arada dinliyoruz. Hutbe okunurken de telefonlarla falan oynamayın. Hutbeyi dinleyin kardeşler. Hutbenin bir edebi, bir adabı, bir şartı vardır. Özellikle bunu cuma namazlarında falan çok görüyorum ya. Millet, hoca orada yani hutbe anlatıyor, hutbe okuyor. O da oradan takılıyor Instagram'da falan. Şu an şöyle bir, ne yapıyorsun yavrum <laughs> diyesim geliyor bazen. Yapmamak lazım. Yani hutbe okunuyor ya mübarek. Hutbeyi dinle. Ne yapıyorsun yani? Hakikaten. Hutbeyi de dinleriz. Ondan sonra tekbirler getirerek bayram namazını bitiririz. Tabi eskiden bayramlaşmalarımız vardı. Şimdi nasıl olacak? Musafaha yok, tokalaşma yok. Gönül selamıyla, sosyal mesafeye dikkat ederek değil mi? İnşallah gönül selamıyla can kardeşler <laughs> Allah nasip ederse inşallah bayramlaşırız. Bayramdaki ziyaretlerimizde de yine sosyal mesafeye dikkat edelim. Yine bayram namazını kıldın, camide cemaatle bayramlaştın, eve geldin, evdekilerle bayramlaştın, ailenle kahvaltıyı yaptınız. Ondan sonra duha namazı hocam. Duha namazı 2 rekat, 4 rekat, 6 rekat kılınır. Anladın mı? Kuşluk namazı dediğimiz, ya onu da ihmal etmeyin ya. Çok güzel, çokça teşvik ediliyor kardeşler. Yani duha namazı ile alakalı deniliyor ki Allah-u Teala 100 hasene verir. Bu 100 hasenenin 75'ini dünyada, 25'ini ahirette verir. Dünyalık bereket için duha namazı, kuşluk namazı çok önemli. O yüzden duha namazını bayramda mutlaka bir kılın şöyle bir şükür olsun. İnşallah, tamam mı? Bayramınız mübarek olsun kardeşlerim. Ellerinizden öperim. Allah'ım nice bayramlara eriştirsin. Allah'a emanet olun.